Benim ömrümde tek istediğim beyaz gelinlikler içinde olmak. Ellerin ellerime tutsak, beraber yaşlanabilmek.
Benim ömrümde tek istediğim seni beyaz gelinlik içinde görmek. Ellerim ellerine tutsak, sol yanımda buluşabilmek. Rüyalarım, dualarım, umudumdun. Şimdi benim kadınım oldun. Rüyalarım, dualarım, umudumdun. Şimdi benim helalim oldun.
Dilerim mutluluk hep olsun, kalpler aşkla huzurla dolsun. Biz mutluyuz, herkes görsün. Darısı bekarların başına olsun. Biz mutluyuz, herkes görsün. Darısı sevenlerin başına olsun.
Dilerim mutluluk hep olsun, kalpler aşkla huzurla dolsun. Biz mutluyuz, herkes duysun, darısı sevenlerin başına olsun. Biz mutluyuz, herkes görsün, darısı bekarların başına olsun.
Benim ömrümce tek istediğim seni beyaz gelinlik içinde görmek. Ellerim ellerine tutsak, beraber yaşlanabilmek. Rüyalarım, dualarım, umudumdun. Şimdi benim kadınım oldun. Rüyalarım, dualarım, umudumdun. Şimdi benim helalim oldun.
Dilerim mutluluk hep olsun. Kalpler aşkla, huzurla dolsun. Biz mutluyuz, herkes görsün. Darısı bekarların başına olsun.
Dilerim mutluluk hep olsun. Kalpler aşkla, huzurla dolsun. Biz mutluyuz, herkes duysun. Darısı bekarların başına olsun. Biz mutluyuz, herkes duysun. Darısı bekarların başına olsun. Darısı sevenlerin başına olsun.
Bu da ee, Onur Bey'e hazırlamış olduğumuz küçük bir sürprizimiz daha var size. Sürprizimizi merak ediyor musunuz?
Kutunun içinde mi?
Evet efendim, kutunun içinde. Merak ediyor muyuz? Sürprizi merak ediyor musunuz?
Merak ediyorum da ama şimdi ne olacağını.
Evet. Ama ben bir soru soracağım. Soruyu bilirseniz e, kutuyu açacaksınız. Bilemezseniz kutu bize kalacak. Onur Bey hediyesi bize kalacak.
Ne?
Evet. Çok basit bir soru soracağım efendim. Hazır mısınız? Soruyorum. Kız Kulesi nerededir? Kız Kulesi.
Ben?
<laughs>
Ben Kulesi?
Evet.
Ee, dur oraya gittiniz. Üsküdar'da. Üsküdar'daydı değil mi?
Evet, doğru efendim. Kabul soru soruyorum. Onur Bey'in burcu.
Onur Bey'in burcu balık.
Balık. Doğru mu efendim? Peki. O zaman açabilirsiniz efendim. Kazandınız. Buyurun. Sizindir. Açıyoruz. Hop. Bakalım kutumuzda ne varmış? Açalım bakalım.
Ana, bir tane daha var içinde.
Biraz uğraştıracağız sizi.
Ana.
Bey ve Dünya Hanım. Ee, efendim nereden geldik? Hoş geldiniz efendim.
Almanya'dan geliyoruz.
Herhalde sizi kandırdık biz bu akşam. Bir yere gideceğiz diyelim Onur Bey.
Aynen öyle.
Öyle bir şey yaptık.
<laughs>
Heh.
Öyle yaptı, evet.
Evet. Siz e, bu akşam böyle bir etkinlik bekliyor muydunuz kendisinden?
Beklemiyordum.
Tamam.
Yani annesiyle bir şey fısıldıyorlardı.
Düğün falan mıydı acaba?
Yok, duymadım.
Düğüne falan.
Dü yani evlenme
Hı hı.
Şüphe, şüphe vardı ama evlenme teklifi falan.
teklifi şüphelendim. Sordum hani.
Evet, anne anne kandırmış. Aslında kandırma çok yolları vardı. Dedik hani vazgeçer gelmez bir şey olur, aksilik olur diye böyle bir şey başvurduk. Umarım ki beğenmişsinizdir.
Beğendim, çok beğendim.
Çok beğen, çok beğendiniz.
Ellerinize sağlık. Ben çok beğendim.
Güzel, rica ederim. Memnun kaldınız mı? Güzel miydi her şey?
Çok memnun kaldım.
Yemeklerimiz nasıldı?
İyiydi, çok güzeldi.
Bey, efendim e, bizden almış olduğunuz hizmetten memnun musunuz? Nasıl bir hizmet verdi? Güzel miydi bu akşam?
Aa, süper zaten bu kadar beklemezdim yani. Güzel, gerçekten güzeldi aynen.
Bu kadar beklemiyordunuz. Eğlendik hep beraber.
Eğlendik evet. Hep heyecan falan doluydu zaten.
Tamam.
<laughs>
Peki efendim. O zaman biz sizi fazla rahatsız etmeyelim. Ee, size çünkü yolunuz çok uzun sizin.
Aynen.
Size bir ömür mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Görüşmek üzere efendim.
Sen aşk ile kutsanan güzel kadın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim.
Ne güzel şey varlığın, dilime duadır adın. Olduğun yer gönlümün mabedidir. Sanadır kalbimdeki her atım. Sen ömrüme yazılan güzel kadın. Ne güzel şey varlığın, dilime duadır adın. Olduğun yer cennetin bahçesidir. Sanadır attığım her adım. Sevilmek ne çok yakışır sana, adının yanında ne güzel durur adım. Al cennetine kabul etsen beni, seni çok seviyorum güzel kadın. Sevilmek ne çok.